Genç Bakış'tan herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomda sizlere kutu açılımı, ürün incelemesi videosu yapacağız. Ve ekranda gördüğünüz gibi e, yine bir akıllı bileklik, PoloSmart, Smart Plus dediğimiz bir akıllı bileklikle karşı karşıyayız. E, bugün BİM'de satışa sunulan bir ürün. Daha önce de bu ürüne yakın ürünü iki defa tanıttım. Detaylı bir şekilde inceledik. Oynatma listesindeki ürün inceleme videolarından da bu videomuza ulaşabilirsiniz. Bunun detayıyla ilgili. Bunu da inceledim. Ee, yine videonun sonunda bu ürünle alakalı tavsiyelerimi, tavsiye edip etmediğimi de sizlere anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle her zaman yaptığımız gibi kutu üzerini bir inceleyelim. Bize özet olarak neler sunacak bu PoloSmart akıllı bilekliğimiz. Şimdi baktığımız zaman yine klasik olarak adım sayarımız, kat edilen mesafemiz, kalori ölçer, nabız ölçer ve sosyal medya olmak üzere beş önemli e, özelliği bizlere sunmayı hedeflemiş arkadaşlar. Daha sonrasında arka tarafa geldiğimiz zaman genel bilgiler kısmında sıfır nokta doksan altı inçlik bir ekranı mevcut. Ağırlığı yirmi beş gram, hafif bir ürün. Pil kapasitesi doksan miliamper. Şarj süresi, bunu çok yorumlarda soruyorsunuz. iki saat şarj süresi var. Bekleme süresi on beş güne kadar. Yani herhangi bir şekilde bir şeyini oynamazsanız olduğu gibi durursa on beş güne kadar gidebiliyor. Çalışma süresi üç dört gün e, civarında göstermiş. Tuşu dokunmatik ve titreşim uyarı sistemi var. Şarja taktığınızda bazı özelliklere geçtiğinizde e, kalp atış hızını, kan e, basıncını ölçerken de bu titreşimin ne demek olduğunu orada göreceksiniz zaten. Şurada da gördüğünüz gibi kalp hızını ölçmeye yarayan sensör sayesinde kalp atış hızı verilerinizi almanızı sağlayacaktır. Burada daha fazla sizlere söyleyebileceğim bir durum yok. Şimdi kutunun içeriğine bir bakalım. Bu tür durumlarda kullanma kılavuzunu okuma gereksinimi duymuyoruz ama bence bütün özellikler orada yer almakta. Şöyle bir ekran gelecek karşınıza. Ee, şöyle bir bileklik, standart bileklik diyeceğim fakat bunun e, şu kısmını normal saatler gibi farklı bir metot uygulamışlar. Şöyle göstereyim sizlere daha yakından. Böyle şu şekilde değişik bir sistem uygulamışlar. Normal saat özelliği vermeye çalışmışlar. Ne kadar başarılı olmuş bilmiyorum ama benim çok hoşuma gitmedi açıkçası. Şimdi bunun arkasından da şöyle bir kullanma kılavuzumuz çıkacaktır.
Öncelikle hızlı bir şekilde kullanma kılavuzuna e, göz atalım. Çünkü burada önemli özelliklerden bahsetmiş. E, saat sade bir saat olarak, akıllı saat olarak, bileklik olarak görünse de yine de bilmemiz gereken birçok şey var. Sizlere buradan kısaca bahsetmem gereken bazı yerler var. Şimdi şu kısımda geldiğimiz zaman başlangıçta diyor ki Bluetooth ile bağlanınız. Nasıl bağlanacağız? Bunu da birazdan şuradaki barkodlar yardımıyla, daha önceki videolarında da barkod sistemiyle bağlanmayı sizlere göstermiştik. Bugün direkt e, şurada verilen Yoho Sport e, adlı uygulamayı indirip yapacağız bunu. Hem iOS'ta hem de Android'de bu ürünü kullanabileceğiz. Şimdi daha sonrasında şu e, kısımlarla alakalı bakın yakından görelim. Şurada ekran kısmı var. Kordon sol tarafta, sağ tarafta da bileklik ayar delikleriniz var. Kolunuza göre ayarlayabiliyorsunuz. Ve dokunmatik tuşunuz sadece bir noktada. O da şurada göreceğiniz üzere. Ve şarj girişi demiş. Bakın küçük bir aparat ve nabız sensörünün yerini göstermiş. Ne şekilde yapılacağını göstermiş. Şimdi normalde ürün bu şekilde değil mi? E, ve diğerlerinin e, Polo Smart'ların diğer modellerinde, yine BİM'in verdiği modellerde şu kenarı şurayı çıkartıyorduk veya burayı çıkartıyorduk. Fakat bu öyle bir ürün değil. Bakın bunda şöyle biraz kuvvetli asılmanız lazım. Biraz zor çıkıyor arkadaşlar. Evet. Çıktı. Şöyle bir ürün kalıyor elinizde. Şu kadarcık bir malzeme. Bakın. Zaten şu kullanma kılavuzunda da bunu gösteriyor. Bakın şarj girişi, giriş olarak. Şu kısmı yine adaptör kısmıyla beraber şunu takarak kullanabiliyorsunuz. Normal adaptörlerle. Hatta onu da göstermek açısından sizlere göstereyim. Mesela şöyle şu şekilde takabiliyorsunuz veya bu şekilde artık yönüne bakaraktan böyle şarjını yapabiliyorsunuz. İki tarafında deneyin. En hızlı şarj yöntemi bu. Veya bunu normal U S B gibi bilgisayarınızın kasasına da takabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi haricinde böyle bir basit yapı elinize geliyor. Şu şekilde. Ee, bunu bu şekilde kullandıktan sonra nereden çıkardığınıza iyi bakın. Şu alt kısımda zaten onun çukurluğu bellidir. Şu şekilde yerleştiriyorsunuz ve tekrardan bu şekilde takıyorsunuz. Bunu da normal saat gibi şuradan ayarlayıp kolunuza takabilirsiniz. Şimdi özelliklerine bir geçelim. Bakalım neler var. Şimdi burada Bakın tek dokunmatik burası demiştik. Bakın buradan bütün dokunmatiklere ulaşabiliyorsunuz. İlk başta şurada e, saatle ilgili kısım var. Bakın gördüğünüz gibi alt kısmında da burada adım sayarımız mevcut. E, tekrardan girelim. Evet, bu şekilde. Eğer buraya ben üç saniye basılı tutarsam gördüğünüz gibi step diye burada adım sayarımızı görmüş olacaksınız. Tekrardan geliyorum. Dokunmatik hani çok hassas değil açıkçası. Devam ediyorum şimdi. Evet, burada yine kat edilen mesafeyi kilometre cinsinden vermiş. Ee, daha sonra farklı özelliklerine bakalım. Burada gördüğünüz gibi batarya durumu var. Bakın detayına buradan bu şekilde girebilirsiniz. Şimdi bunları hızlı bir şekilde ben size ne işe yaradığını göstereyim. Daha sonra da uygulamalı olarak sizlere <clears throat> bunları anlatacağım. Şimdi ilk başta size göstereceği step dediğimiz adım sayar kısmı, yürüyen, yürünen mesafe, yaktığınız kalori ve batarya durumu. Biraz önce gördüğünüz kısımlar. Sonra nabız ölçer ve M M H G dediği oradaki kan basıncını ölçen kısım. Buradaki motion kısmında sporla alakalı ip atlama, koşu, mekik, kalori gibi ve benzeri yerler. Mor da orada daha fazla seçenekleriyle ilgili ekran ayarlarının daha fazla seçeneklerini gösteriyor. About diyor, gördüğünüz gibi bilekliğinize ait M A C adresi bulunmaktadır. Ortamda birden fazla bileklik var ise eşleştirmenizi kolaylaştırır diyor. Gördüğünüz gibi shut down, return gibi seçenekler de mevcut. Return seçeneğine geldiğiniz zaman da tekrar eski yerinize gelebiliyorsunuz. Bir de bağlantısını yapalım arkadaşlar. Şimdi Yoho Sport demiştik. Şu programı indirmeniz gerekiyor Android'den. Daha sonra aç seçeneğine geliyoruz. Gördüğünüz gibi bilekliğiniz karşınıza gelecektir. Bunlara sırasıyla izin ver diyoruz. Daha sonrasında buradan device kısmına bakıyoruz. İzin ver diyoruz. Bluetooth cihazlarını arıyor. Gördüğünüz gibi hemen cihazımızı buldu. Ve buradan hemen tıklıyoruz. Cihazımıza şu anda bağlandık gördüğünüz gibi. Ee, tekrardan profil kısmına geldiğimizde bakın burada her şeyi görebileceksiniz. Burada mesela kalp atış hızını buradan çalıştırabilirsiniz. Ekrandan bakabilirsiniz bu şekilde. Biraz bekleyelim. Ölçüm tamamlansın.
Biz de bir yandan saatimizi kontrol edelim. Aslında bu diğer modelindeki gibi çok senkronize gitmiyor. Mesela önceki tanıttığım modelinde yine Polo Smart'ta oradaki ekran neyse burada da aynısını veriyordu. Fakat burada öyle bir durum söz konusu değil. Gördüğünüz gibi orada kalp atış hızını açtım fakat burada e, görmek için tekrardan kendiniz bulmanız gerekiyor. Halbuki tekrar bulmamıza gerek kalmaması gerekiyordu. Tekrardan yapıyoruz. Şöyle gösterelim. Ve nedendir bilmiyorum. Ekranın ışığı çok çabuk sönüyor. Sürekli basmamız gerekiyor. altmış iki olarak gösterdi şu anda. Bakalım ekranda ne gösterecek? Bir de ona bakalım. Evet, şimdi az kaldı arkadaşlar. Tamamlanıyor. Ve gördüğünüz gibi altmış iki olarak gösterdi ekranda da, yine burada da bu şekliyle gördük. Daha sonra neler var dediğimizde farklı burada ölçümler yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi adım kısmıyla alakalı kısımlar var. Bunlar tabii ki zamanla dolacak yerler. E, zaten e, mantık olarak diğerleriyle aynı olduğu için çok detayına girmeyeceğim. Diğer videomda ben bunların menülerindeki bu kısımların hepsini anlattım zaten. Oradan izlemenizi tavsiye ediyorum. Tekrar tekrar aynı yerlere girmek istemiyorum. Burada gördüğünüz gibi yaşınızı girmeniz gerekiyor. Artık kaçsa buradan yapacaksınız. Buradan aynı şekilde e, boyunuzu, kilonuzu e, ve buradaki hedeflediğiniz adım sayısını buradan belirtebilirsiniz. Kendiniz ayarladıktan sonra kilometre, santim ve kilogram cinsiyle o kısımları da seçtikten sonra artık bu kısımdan tüm ölçümlerinizi görebileceksiniz. E, ben biraz bunu test ettim açıkçası. Şu an ekranda pek fazla sizlerle bakmasak da ya açıkçası ben e, diğer ürün kadar ben bu ürünü beğenmedim. Diğer ürün en son elli dokuz T L'den PoloSmart elli dokuz T L'den satışa sunulmuştu ve buna göre çok çok daha iyiydi. Daha e, Senkronizeydi, daha hızlıydı. Bakın işlemiyor bile bazen bastığınızda. Yani dokunmatiği falan çok kötü. Gerçekten kötü. Ee, ürünü zaten elinize aldığınızda böyle bir dandiklik hissedeceksiniz yani. Ee, kesinlikle ben tavsiye etmiyorum. Paranızı çöpe atmayın. Ee, gördüğünüz gibi üründe çok bir kalite beklemeyin. Keşke ürünü bir on T L'ye kadar düşürüp e, bu şekliyle getirmeyip eski halinde kalsaydı bence daha iyiydi. Birçok özelliğinden kısılmış, dokunmatikteki e, hassaslığından kısılmış, özelliklerdeki senkronize özelliği gitmiş. Ekranda açıyorsunuz, orada gelmiyor. E, diğer videoda incelediğinizde bunun farkını göreceksiniz. Gerçekten alta linkini de vereceğim. Oradan da bakın. Çok büyük farklar var arasında. E, bilmiyorum, ben açıkçası almanızı tavsiye etmiyorum. E, benim amacım sizlere, sizlere bu paranızın boşa gitmemesi açısından e, yaptığım deneyimleri sizlere göstermek. Bundan dolayı da zaten çok fazla detaylı incelemeye gerek duymadım. Çünkü ben kullanarak baktım buna. E, sizlere de burada biraz anlatmaya çalıştım. O yüzden tavsiye etmiyorum kesinlikle. Yine de siz bilirsiniz. E, şu şarj kısmında göstermiş olalım da bakın şurada. Yani nereyi sökeceğinizi bilin şurada. Yanlışlıkla bu tarafı zorlamayın. Oradan görülmüş olursunuz zaten. Yine de hani fiyat olarak uygun bir fiyat almak istiyorum diyen arkadaşlar da aksesuar niteliğinde kullanabilirsiniz. Fakat dediğim gibi e, deneyim olarak ben çok beğenmedim, tavsiye de etmiyorum. Umarım videom sizler için yararlı bir video olmuştur. E, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Hala da abone olmayan arkadaşlarım varsa da onlar da abone olurlarsa çok sevinirim. E, bu tür videoların hepsine ürün inceleme kısmından daha önce de söylediğim gibi ulaşabilirsiniz. Sürekli yeni ürünler tanıtacağım. Eğitim setlerimiz var. Word e, eğitim setimiz tamamlanmak üzere. Birçok videosu tamamlandı. YouTube eğitim setlerimiz var. E, yakında Excel eğitim setimiz gelecek. PowerPoint eğitim setimiz gelecek. E, sizlerin desteğini ve desteğinizi bekliyorum. Teşekkür ediyorum.